otuz Mart seçimlerinde partiye mi adaya mı oy vereceksiniz?
Ne gibi yani? Partiye vereceğiz tabii. Partiye vereceğiz. AK Parti'ye vereceğim.
Valla çalışana veririz biz. Yani kim bizim için çalışıyorsa, yani e, Afyon için çalışıyorsa ona veriyoruz oyumuzu.
Vallahi bir onu ben bilemem. O zaman mı görürüz?
Kim ah. biliyor peki?
Benim beyim biliyor.
Adaya. Aday önemli tabii birinci derecede. İş yapması için.
Partiye partiye. Ben şeye vereceğim şu benim oğlanı. Erdoğan'ı. Vallahi seviyorum bilmem.
Hangisi hayırlıysa ona. Hangi hayırlıysa ona veririz.
Kararınızı verdiniz mi?
Vermedik daha. Vermedik daha.
Bu gezi olayları, hükümet cemaat kavgası, on yedi Aralık soruşturması gibi olaylar oyunuzu değiştirdi mi?
Hayır. Niye değiştirecek ki?
Değil mi?
Yok, değiştirmedi. Yok, değiştirmedi.
Sizin oyunuzu etkiledi mi bu olaylar?
Ya benim oyum zaten bunlara haram, zaten vermem de tabii ki etkiledi.
Hiç etkilemedi ya bence. Çünkü halkın içinde olan bir şeydi. Ben de karışmam yani.
Kesinlikle partim değişmeyecek. Ben on sene, on yedi senedir Berlin'de olduğuma rağmen yine de oyumu hep A K P'ye vermişimdir. Ve devam ediyoruz yani bu şekilde. Çünkü memnunuz.
Size göre Afyon'un en önemli sorunu veya sorunları neler?
Mesela ben Mecidiye'de oturuyorum, trafik sorunu var. Oradan bir karşıdan karşıya geçmek bir sorun. Şimdiki belediye başkanı bizim o tarafa hiç Milli Birlik Caddesi'ne hiç bakmadı. Bir durağımız dahi yok. Bir cenazemiz olsa cenazemizi dinleyecek hoparlörümüz bile yok.
Hayatımızdan memnunuz. Afyon güzel şehir yani. Yaşanılabilir şehir.
Şu anda bir yok. Her tarafımız başkanımız bakıyor, baldırımları güzel yapıyor. Çalışıyor, çalışmalar güzel. Başka diyeceğim yok.
Park meselesi abla. Park. Otopark meselesi çözümlenmesi gereken bu. Hava kirliliği, başka da bir şey yok ablacığım şu anda. Bizim bildiğimiz esnaf olarak bu yani. Bakın yani caddeye bakın, park kirliliğine bakın. Bu.
Hocalar Çalca köyündenim. Bizim göletlerimiz yapılacak, efendim yollarımız çok perişan vaziyette, e, kanallarımız yapılacak, altyapımız değişecek, sorunumuz pek çok ama maalesef en ilgisiz, en hizmetsiz bizim köyümüz.
Mahallelerde çöp kovası yok. Çöpler dışarıda apartmanların önüne koyuyoruz. Kediler her tarafa onları saçıyor, koku oluyor, sinek oluyor. Şu anda tek sorunum bu benim.
Ücretli otopark yeri bile bulamıyoruz. Yabancı geliyor burada, aracını park edemiyor. beş dakika duracak, alışveriş yapacak, yapamıyor.